E, az konuşmak, az uyumak, az yemek, bunların hepsi ön plandadır. Gelelim konuşmaya, direkt konuşmaya, diğerlerini konuşmayalım. E, öğreti şunu söylüyor hakikat bilincinde. Söz ehil olana konuşulur. Karşında diyor ehil olacak, yani sohbet ehli olmayan birisi varsa sen onunla sohbet edemezsin. Söylediğini yanlışlığından değil. O senin söylediğin bilgiyi alamayacak kıvamda. O bilgiyi alamayacağı için o bilgi onda fermente olur. Zehirler o bilgi onu. Saptırır. Algılayamadığı için ya senin bilgini itibarsızlaştırır, işte komplo teorisi der. İtibarsızlaştırmak için çıkartılmış bir tekniktir bu. Ya da başka e, şeyler yapar. Yani karalama kampanyasına gider. İdrak edemediği konuyu reddetmeye geçer. Halbuki sen çok değerli bir hakikat bilgisi veriyorsun. Şimdi o bilmediği için çok büyük sorumluluk yok. Asıl sorumluluk yine sana geçiyor. Sen farkında olan tarafsın. O yüzden ehil olanı anlatabilirsin.
Yani hep katman katman aslında konuştuğumuz kişi şeyin can bulabilmesi, karşıdakinin anlayabilmesi.
Tabii ki yani
Ee, bizim de biraz bilinç seviyemizin yükselmesiyle karşımızın da aslında o tiplerle karşılaşmamızı sağlamaz mı, değil mi?
aynı tabii. İşte sen dönüşürsün, dünya dönüşür. Yani bütün dünyadaki insanları dönüştüremezsin ama kendini dönüştürebilirsin. Sen dönüştükçe çevren de dönüşmeye başlar. Bu bir süreçtir.
Güzel.
Bir insan çevresindeki beş insanın ortalamasıdır.
Niye insanlar şey diyor ya, çocukluk arkadaşımla küstük diyor. E çünkü artık aynı seviyede değilsiniz. Bunu ukalalık ya da kibir olarak algılamayın. Ama aynı frekansa değilsiniz.
Yani o şu oluyor. Genelde bizim e, yolculuklarımızda bu e, tasavvuf yolculuğu içerisinde hakikat yolculuğuna adım atan her bir bireyin bir yalnızlaşma süreci oluyor. Bu fetret zaman deriz biz buna. O yalnızlık en olası bir şeydir. Çünkü e, çok başka bir bilinç farklılığına doğru gidiyorsun. Zevklerin değişiyor, dinlediğin müzikler değişiyor, yediğin içtiğin yemekler değişiyor, oturup kalkma alışkanlıkların değişiyor, uyuma alışkanlıkların gelişiyor. E, konulara vermiş olduğun tepkilerin bile değişmeye başlıyor. Dolayısıyla aynı yerden bakmadığın insanlarla çok fazla bir arada vakit geçiremiyorsun. Bu e, ilk zamanlarda böyle oluyor. İnsanlar bir yalnızlaşıyor. Yalnızlık enerjisinin içerisine giriyor, onun fetretini yaşıyor. Çünkü yalnız kalmadan olmuyor. O yalnızlığı bir hissetmesi gerekiyor. Ancak e, bu bir süre sonra normalleştirilmesi gerekiyor. Yani normale döndürülmesi ve dengenin kurulabilmesi gerekiyor. Sırat-ı müstakim dediğimiz. E, eforsuz bir şekilde insanların yanında vakit geçirebilir kıvama da gelebileceği anlar olacaktır kişinin, bu yollara giden kişinin. İşte e, aynanın iki yüzü gibi düşün. Yani ya da bir dere düşünelim. Daha e, sığ anlatalım. Bir derenin karşı tarafı var, bir bu tarafı var. Bu taraftan bakmakla o taraftan bakmak arasında ciddi fark var. İkimiz de dereye bakarız ama arka planda başka şeyler görürüz ikimiz de. E, madde dünyasından başa çekilmek var. Yalnızlaşmak var. Belli bir noktaya geldikten sonra tekrar oradan madde dünyasına bakmak var. Derenin bir de öbür tarafından madde dünyasına bakmak var. Bu tarafta madde dünyası seni yönetilen tarafta olurken bu tarafta madde dünyasını sen yöneten tarafta oluyorsun. Bir tarafta izleyen konumunda olurken bir tarafta seyreden tarafında oluyorsun. Seyri sülük söylemi de öyle bir şeydir. Yani bir tarafta ne gösterilirse onu görürsün, bir tarafta gösterilenin ardındakini görürsün. Bir tarafta kuklayı görürsün, bir tarafta kuklacıyı görürsün. Şimdi kuklayla kuklacının algısı bir olmaz.
Tabii.
Kuklayı da göreceğiz. Oradan geldik, oradan geliyoruz. Onu deneyimlemeden anlayamayız. Sonra kuklacıya ulaşabiliriz. Kuklaları bilmeden kuklacının varlığından haberdar olamayız. Haktan halkı görmek, halktan hakkı görmek. Ee, bunların her biri bizim hayat örgümüzün içerisindeki aslında nefsi davranış biçimlerimizdir. Yani nefis mertebelerimizdir. Her bir nefis mertebesindeki insanın hayatının içerisinde olaylara geliştirmiş olduğu davranış biçimleri var. Bu davranış biçimlerindeki vermiş olduğu cüz'i iradeyle vermiş olduğu kararlar onun o nefisteki yerini belirliyor. Yani senin bir konuya vermiş olduğun cevap, e, reaktif ya da aktif olarak vermiş olduğun tepki senin o nefsin hangi halini yaşadığını göstergesi oluyor. Bu çünkü bir davranış biçimidir. Emmaredeki bir insan çok başka davranır. Mülhimedeki bir insan çok çok başka davranır. Aynı alan içerisinde ikisinin farklılığını çok net bir şekilde hissedebilirsin. Emmaredeki bir insanın kelimelerinin şekil alma biçimiyle levvamedeki, mülhimedeki bir insanın kelimelerinin şekil alma biçimi çok farklı olur.